Aga ben F, E, E geldim.
O aptal orospu çocuğu ibne helikopter sensin değil mi?
Evet. <laughs> Atladım bile.
<laughs> Mal orospu karı ya.
Siktim. Aga silahım çok tehlikeli, yaklaşma. Her an götten sikebilirim.
Öyle amına koyayım.
Hemen birini siktim.
Ali beni öldürdü. Ali seksen dokuz. Bak görünmez bu orospu çocuğu.
Aga ben iyi tek başıma alıyorum. Aa orospu çocuğu. Niye çıkıyor? Aga ben iyi tek başıma aldım. Lan yok, adam geldi. Nerede? Aga <laughs>
Senin ananı sikerim. Neredesin orospu karı? Orospu çocuğu.
lan kaç kişi?